Yavrularımız onları hissettirmeden takip edilmeli. Yine bir delikanlı geldi. Onu da bizim talebeden biri getirdi. Bir arkadaşımız mahvoldu dedi. Oğlum dedim, neyin durumu dedim. İşte hocam ben Anadolu'nun şu vilayetindeydim dedi. Babam, annem ayrıldı dedi. Fabrikatördü dedi. İstanbul'a geldim tahsil, burada beni narkotiğe alıştırdılar dedi. Kurtulamıyorum dedi. Ben artık bittim dedi. Ne okuyabilirim, ne bir iş yapabilirim. Ölmüş bir insanım dedi. Fakat size tavsiye ediyorum dedi. Aman dedi, bu gençlere çok ehemmiyet gösterin dedi. Benim akıbetime düşmesin dedi. Oğlum dedim, sen zamanında bir namaz falan kılar mıydın, camiye gider miydin dedim. Hocam dedi, ben beş vaktimi kılıyordum dedi. Şimdi caminin dedi, içinin geometrisini bile kaybettim ben dedi. Yani bugün maalesef kardeşler insanımız ziyan oluyor. Müesseselerle sahip olmamız lazım. Şahsi gayretlerimize sahip olmamız lazım.